Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bugün size öyle bir sureyi anlatacağız ki, bu öyle bir sure ki, sorsanız ki şeytanın nefret ettiği, böyle öldüğü, bittiği sure nedir? Kafirun suresidir. Müşriklerin bütün umutlarının kırıldığı sure nedir? Kafirun suresidir. Şeytanın, kafirlerin, müşriklerin, putperestlerin yerle bir olduğu bir sure Kafirun suresidir. Mühimdir. Her kim Kafirun suresini okursa Kur'an-ı Kerim'in 1/4'ünü okumuş gibidir. Her kim yatmadan evvel Kafirun suresini okursa şirkten beraatini almıştır. Zaten derdimiz bu. Allah'a kullukla gitmek, imanla gitmek. Bir de her kim sefere çıkmadan evvel, ticari bir sefere çıkmadan evvel Kafirun suresi, Nasır suresi, İhlas suresi, Felak suresi, Nas suresini, bu 5 sureyi okursa o seferde mutlaka bereketle daha çok parayla döner. Aha size müjde. Peki hocam nasıl okuyacağız bunu? Yerinde okumak lazım. Duaların harfler de önemlidir ya. Adam bir tanesi laboratuvarda ilaç yapacak. Koy koy nasıl koyarsan koy. Olur mu o ilaç? Olmaz. Bu da ilaçtır. Manevi bir ilaçtır. O yüzden bütün tozlarını, efendim dozlarını yerinde vermek lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kere İhlas suresinde bunu konuşmuştuk. Burada bir daha söyleyelim. Allah için de bu videoyu yayalım ki insanlar düzgün okusunlar. Kul, gaf harfi. Kül değil. Bak. Kul huvallahu ehad. Kul ya. Kul. Kül diye bir şey yok. Kül ye olur. Kul söyle olur. İkisi bambaşka manalar. Allah için dikkat edin. Ya eyyuhel kafirun. Bir kere burada ya harfi, nida harfi çekmesi lazım. Çünkü efendim met harfinden sonra ne gelmiş? Hemze gelmiş. Ne var burada? Meddi munfasıl var. Hızlı okuyorsun mesela. Namazda hızlı okudun mesela. Ne yapacaksın? En az 2 elif çekmek lazım. Hadi bir elif de kurtarır. Ama meddi muttasıl olsaydı en az 2 elif çekmesi lazım. O yüzden en güzel 3'tür ama. Kul ya eyyuhel kafirun. Efendim ağızla alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Eyyüde dudak ileri gitmesi lazım. Zamme var. Başka burada bir şey. Kafirun sonundaki nunu bildirelim. La a'budu ma ta'budun. Yine la'yı çekiyoruz. 4 harf. Bir de ne var bu Kafirun suresinde çok fazla? A, A, I, U. Bak A. Şurayı böyle sıkabildiğin kadar sıkacaksın. Yoksa hemze gibi çıkar. Abidun diyor mesela. Abidun. Abidun olmadı ki. Abidun başka bir manaya gidiyor. Abidun. Tapıcı değilim. İbadet edici değilim. La değilim. A'budu tapmıyorum. Ma ta'budun. Sizin taptığınıza tapmıyorum. Mesela abidun olursa çok başka bir mana olur. Bir de la'yı okumazsa Abdurrahman bin Avf Hazretleri bu sureyi okurken o zaman da daha şarap haram edilmemiş. Biraz efendim kullanmış, sonra bunu okuyor ama la'yı okumuyor. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gidiyor. Çünkü la'yı okumasa ne olur? Eyvah, sizin taptığınıza taparım olur. Bir insan bunu bile bile okusa Allah muhafaza kafir olur. Bile bile okusa.
Artık mesela şimdi öğrendikten sonra daha düzgün okumak lazım yani. Ama bilmeden olsa belki paçayı kurtarır da artık öğrenmek lazım. Ve la entüm. Entüm'de ihva var. Tutmak lazım. Endüm diyor mesela. Endüm. Ve la endüm. Endüm olmaz ya. Efendim. Ve la entum abidune ma a'budu. Budur. Geçiş yapanlar oluyor. Geçiş yaptığında da mesela ma ta'budune diye geçmesi lazım. Ma ta'budunu diyor. Duni diyor. Buradaki harf geçeceksen sondaki hareketi de bilmen lazım. Üçüncü ayet-i kerimeyi de okuduk. Şimdi 4. Ve la ene abidun ma abettum. Şimdi burada la yine çekiyor. Ene çekmiyor bak. Orada bir aslında metni tabii harfi var. Met harfi var ama altında ne yazıyor onun? Kasır. Değil mi? Kasır ne demek? Kes yani. Çekme. Met çek demek, kasır çekme demek. Ve la ene. Yani ben tapıcı değilim. Abidun tapıcı değilim. Ma abettum. Sizin taptığınıza da tapıcı da değilim. Devam ediyoruz. Ve la entum abidun ma a'budu. Aynı ayet yukarıda konuşmuştuk. İşte can alıcı nokta. Yani hoca efendilerin bazılarının bile yanlış okuduğu nokta. Hareke hatası yapıyoruz. Galet olarak orası da kalıyor. Öyle ezberliyor. Daha değiştiremiyor adam onu bir türlü. Düzgün ezberleyelim lütfen. Lekum sizin içindir. Dinukum. Burada çünkü haber düşüyor. Haberde reftir ya. Dinukum. Ref ne demek? Zamme. Diniküm değil. Diniküm diyor. Diniküm. Diniküm. Dinüküm. Dinüküm. Bak bir daha söylüyorum. Herkesin çok yanlış yaptığı bir yerdir burası. Dinukum. Veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana diye Allah emrediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Çünkü gavurlar ne dediler? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yarım saat sen bizim putlara gel tap. Bir saat biz sana, senin Allah'ına iman edelim. Para mı istiyorsun? Para verelim. Makam mı istiyorsun? Gavurların bütün umutlarını kesen bir sureyi şu anda okumuş olduk. Allah için bu videoyu beğenelim, yorum yapalım, bir arkadaşımıza paylaşalım. Bir harfini değiştirse, yanlışını düzeltse sen de sevap kazanırsın, biz de kazanırız. Mimarsinan İlim Hizmet Derneği'ne abone olup yaymayı unutmayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.